Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem dindaşlarım, hürmetli ve çok değerli Müslümanlar, bugün vaazımızda inşallah her daim müzakere etkenimiz, her daim aytıp anlatqanımız, ama halqımıznıñ ve bütün musulman ümmetiniñ eñ büyük belâlarından olğan bir hastalıq aqqında söz yürsetmek isteyim kene de. Bu da, bunıñ adı da fitnedir. Fitne. Şimdi fitneniñ tam manasını sizlernen paylaşmağa isteyim. Fitne ne demektir? Sözlük manası, sözlük manası fitne, altın veya kümüş gibi degerli, qıymetli madenlerni, onıñ saflığını, onıñ temizligini añlamaq içün ve çıqarmaq içün ateşte eritilgen maddeler demektir. Ateşte eritmek demektir. Bakın, altın ve kümüş kibi qıymetli madenlerni ateşte eritmek demektir. Fitne, futun. İşte insannıñ şahsiyetini eritken bir hastalıqtır. Fitne. Yani fitne, Peyğamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bizge ögretkeni kibi sahabilerine bir kün sorağandır. Fitneniñ ne olğanını bilesizmi? Sahabiler dediler ki, Allah ve onun Resulü daha yahşı bilir. Peyğamberimiz dedi ki, bir insannıñ kendi öz qardaşı içün onıñ hoşlanmadığı bir şeynen onı hatırlamasıdır. Sahabiler de soradılar Peyğamberimizge, ya bizim aytqanlarımız o insanda, o qardaşımızda eger kerçekten var ise, ne olacaq? Ya biz kerçekni aytamız, olğanını aytamız. Peyğamberimiz dedi ki, eger o siziñ aytqanıñız şey qardaşıñız içün onda on, e, vasıf olaraq, bir sıfat olaraq var ise, o gıybettir.
Amma o aytqanıñız şeyler o qardaşıñızda yoq ise, bu bir iftiradır, bevtandır. Er eki taraftan da, er eki taraftan da Peyğamberimiz bunı yasaq etkendir. Ğıybet etmek e, ve iftira çıqarmaq, bular, bular bizim mevzumıznen bağlı fitne çıqarğan yollardan birisidir. Fitnege sebebiyet vergen unsur ve e, sıfatlardan birisidir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlerge fitne hakkında ne diyor? El fitnetu eşeddu minel katl. Öldür, adamnı öldürmek ne kadar büyük günah, doğru mu? Pek büyük günahtır. Allah'ın vergen canını yani Allah alacaktır. Yani insan e, birbirini katletmek, bir-birini öldürmek bu büyük günahtır. Allah, Allah katında büyük bir cezası vardır bunun. Kim bir adamını öldürse, bütün insanlıqnı öldürgen kibi günah alır. Ama Allah Teala dey el fitnetu eşeddu minel katl. Adam öldürmekten fitne çıkarmak daha şiddetlidir, daha yaramaydır. Yani fitnenin ne kadar büyük bir günah olğanını bizler bu ayetten añlaymız. Bakın fitnenin pek böyle e, meraklı bir e, izaatı var. Daha Allah Teala fitne sözünü bakın nasıl e, manada kullana. وَاعْلَمُوا أَنَّ أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللّٰهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ. Biliniz ki dey Allah, sizin bu dünyada kaz- kazanganınız mal mülkünüz ve sizin evlatlarınız, ballarınız bir fitnedir. Fitne. Nasıl bir fitne? Ne demek bu? İşte bir imtihandır. Musulman kişi, Allah'ın bir kulu, nenin doğru, nenin yanlış olğanını bilmesi için bir sınavğa tabi tutula Allah tarafından. İşte o zaman insan yaxşılıqnı ve yaramaylıqnı ayırt ete bile. Sınavı keçe. Allah Teala ona bir ders bere. İşte bir fitnedir. Yani bizim ballarımız, malımız, mülkümüz. Birisi zengindir. Maşina alğandır özüne. Yaxşı bir ev qurğandır. O mal mülkü edindikten soñ, qazandığından soñ böbürlenmege başlay. Kimseni tanımaz ola. Kimsege selam da vermey.
Menim balalarım güzel, büyük işlerde çalışa, menim soyum budur, dep böbürlengen insanlar çoq. İşte bu mal-mülk, dünyalıq yaratılğan mal-mülk, bala-çağalar, bular işte Allah Teala dey ki, bunlar fitnedir. Yani insan böbürlene, ğururlana, er kesge laf keçirmege tırışa, kimseni tanımay, burnu tepelerde. İşte bu fitnedir. Bu fitnege yol açqan bir şeydir. Allah Teala malımıznı ve mülkümüzni, bala-çağamıznı fitne dep tasvir ete Quranda. Fitne bir toplumnı, toplumnıñ raatlığını bozğan bir şeydir. Bütün insanlar raat bir şekilde yaşamağa aqqı vardır bu dünyada. Bizler bir-birimizge işte e, laf keçirgenimizde, bir-birimizni aqaretlegenimizde, e, bir-birimizin canımıznı ağırtqanımızda, bizler işte ortağa fitne, fesat çıqarmış olamız. Ve Peyğamberimizin bir sözü bar, Peyğamberimiz dey ki, ümmetim içinde yaramaylıqlar ortağa çıqqan vaqıtta Allahu Teala tarafından azap epsine birden kelir dey. Epsine birden kelir. Bazı insanlar fitne fesat çıqarırlar, öbürleri de qarşılıq verirler. Qarışır kiter ortalıq. İşte musulman bir insan, musulman bir adam buna hiçbir zaman sebebiyet vermemesi gerektir. Vermemesi gerektir. Akıllı olmaq gerektir. Birisi niyeti bozuq ise, art niyetli ise, ortamnı, meydanını qaraştırmağa istey olsa, bunu birden körecektir ve buna mahal taşlamayacaqtır, buna sebebiyet vermeyecektir, qarşılıq vermeyecektir. Peyğamberimiz de fitne çıqqanda oqlarıñıznı ve yaylarıñıznı, e, luk yayıñıznı sındırıñız dey. Fitne zamanında sakın qarşılıq vermeñiz. Evleriñizde oturıñız dey Peyğamberimiz. Yani bütün İslam ümmetini quşatqan, bütün İslam ümmetiniñ, bütün musulmanlarnıñ hayatını quşatqan bir hastalıq, bir beladır fitne. Fitnege yol açqan başqa sebepler de var. Musulman qardaşımız içün yaramay tüşünmektir. Allah Teala bakın Kur'an-ı Kerim'de bizlerge neler buyura. Ya eyyühellezine amenu ictenibu kesiran minez-zann inne ba'dez-zanni ismun ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'da.
Ey iman etkenler! Zan, yaramay tüşünmekten, musulmanlar aqqında, qardaşıñız aqqında yaramay tüşünmekten qaçınıñız, vazgeçiñiz. Çünki tüşünmek, yani bazı tüşünme, tüşünmeler yaramaylıqtır dey. Yani yaramay tüşünmek bir e, yaramaylıqtır qardaşımız aqqında. Ve dey ki, ve lâ tecessesu, bir-biriñizniñ allarıñıznı araştırıp yürmeñiz. Baqıñ, bunıñ e, günahı şu qadardır, bu böyle ayttı da, bu böyle yaptı dep demeñiz. Musulmanların arasında böyle bir-biriñizniñ alıñıznı araştırıp yürmeñiz. Bir-biriñizniñ içün ğıybet de etmeñiz. Ğıybet etmeñiz. Yani artıñızdan laf etip turmañız. Ay varsa aytacağıñız bir şey, adamın közüne baqıp, usuluna köre elbette ki, qavğa etip veya işte onı rencide etip, onı aşağılap degil de, usuluna köre varsa aytacağıñız, közüne baqıp, qardaşım, seniñ problemañ budur, seniñ yañlışıñ budur, böyle yapma veya bu şekilde usuluna köre, dinimizin çizgen çizgilere köre musulman qardaşımğa, qardaşımıza nasihat etmektir. Peyğamberimiz dey, din nasihattır. Biz bir-birimizge er daim nasihat etmek kerekmiz. Yoqsa bir-birimize bağırıp çağırıp, sen yañlışsıñ, men doğruyım, seniñ etkenleriñ bir işke yaramaz demek bir-birimizni qızıştırır bizge qarşı. Nervalanırmız, fitne çıqar ortada. İşte Allah Teala fitne dey, adam öldürmekten daa şiddetlidir, günahı daa büyüktir. Onıñ arqa tarafını artıq er kes özü tüşünsün. Bir de fitnege sebep olğan daha başqa şeyler bar. Bu da aslında musulman ümmetiniñ veya nasıl aytayım, bütün dünyada praktika olunğan bir sebeptir. Kelgen haberni aslı astarı var mı, yoq mu, hiç araştırmayıp, bir-biriniñ canını ağırtmaq, yoqsa e, daha da yaramayı bir-biriniñ canını almaq kibi şeyler. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bizge ne dey? İn ca'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu.
Eger bir günahkâr, bir adam sizge kelgeniñizde, kelgende, bir haber ketirgeninde, o haberniñ doğru olıp olmağanını sorañız, araştırıñız. Doğrumı, yalanmı? İşte bizler de pek yahşı bilgen bir adamımıznı, musulman qardaşımıznı yahşı bilemiz, dostmuz, acı ve tatlı künlerinde bizim em dertlerimizni paylaşamız, em sevincimizni paylaşamız. Birisi kenardan kele, dey ki, bu adam şu günahnı yaptı, pek ayıp, pek büyük günah yaptı. Eger de eger biz doğru barıp o bizim dostumuzğa, nedir seniñ yapqanıñ, nedir sen, men seni öyle bir adam dep tüşünmey edim, öyle adam olğanını, nedir seniñ yaptıqlarıñ dep eger varsa, fitne çıqar. İşte fitnege sebebiyet bergen aslında bizler özümizdir. Er angi bir kelgen haberni musulmanlar azçıq uyanıq olmaq kerekler. Şeytanğa yol vermemek kerekler. Ya menim eñ yaqın, eñ güzel, eñ yaqın dostumdır veya aqrabamdır, yaqınımdır. Birisiniñ lafına baqıp, o adamnen men bozuşam. Bazı vaqıt işte pek yaramay neticelernen de neticelene. İşte, İn ca'akum fasıqun binebe'in fetebeyyenu. Sizge bir fasıq, bir günahkâr birisi kelip bir haber ketirgeninde onı araştırıñız, baqıñız, sorañız. Fasıq, günahkâr, günahsız bir insan var mı bu dünyada? Yoq. Demek ki, her kelgen haberni bizler aqıl süzgecinden veya işte dinimizin ve aqlımızın süzgecinden keçirip, soñ bir qararğa kelmek kerekmiz. Eñ aqıllı bir davranış, eñ güzel, eñ doğru bir davranış budur. Ve ayetin devamında dey ki, En tusibu qavmen bicehaletin fetusbihu ala ma faaltum nadimin. Yoqsa sizler bir qavimge zarar ketirirsiñiz. Farqında olmadan zarar ketirirsiniz, amma elbette ondan soñ da pişman olursıñız, dey Allah. Yani bir toplumğa, bir qavimge, bir topluluqqa zarar ketirmek fitne çıqarmaq demektir.
İşte bütün bularnı Peyğamberimiz ve Allahu Teala bizlerge aytıp, anıqlap bere. Bundan ders çıqarmaq içün. Bunlar quru laf degildir. Bizler dinimizni ögrenemiz. Bizim dinimizni e, ögrenmek mecburiyetindemiz. Allah Teala bir şey ayta olsa Quran-ı Kerimde, onıñ peyğamberi bir şey ayta olsa bizge, yani bular bizim içün qanun qaidedir. Ve maksimum elimizden kelgeni qadar buña sebebiyet vermememiz kerektir. Fitne fesatqa. Peyğamberimiz ne dey? Ve lâ tecessesû. Bir-biriñizniñ gizli, başqalarnıñ bilmesini istemegeniñiz bir allarıñıznı qaraştırıp yürmeñiz, araştırmañız. Gizli allarıñıznı araştırıp yürmeñiz. Ve lâ tehassesu. Hasetlik yapmañız, paqıllıq etmeñiz. Peyğamberimiz dey. Hasetlik, yani ateş nasıl odunlarnı yaqa ise, asetlik de insannıñ sevaplarını yaqar. İnsan bir çoq şey, bir yahşılıqlar yapar, sevap qazanır, qıyamet kününe kününde Allah'ın huzurunda baqacaq ki, bir şey qalmadı. Ya nasıl oldı bu iş? İşte ateş odunlarnı yaqqanı qadar, yaqqanı kibi asetlik, bir-birine paqıllıq sevaplarını yaqar. Yaqar, yoq eter. Peyğamberimiz hadisin devamında dey: "Ve la tenafesu." Bir-biriñiznen rekabetke kirmeñiz, konkurentsiyağa kirmeñiz aqsız yerge. Elbette konkurentsiyağa kirmek, e, yahşı işlerde konkurentsiya yapmaq kerektir, aksine. Sadaqa vere menim dostum veya qardaşım, men de sadaqa vereceğim. Menim qardaşım namaz qılmaya başladı, men de namaz qılmaya başlayacağım. Oraza tutmadı bir vaqıt, başladı maşallah, men de oraza tutacağım. Bu mevzularda, bu e, konularda rekabet, konkurentsiya güzeldir, hayır işlerde. Ama Peyğamberimiz dey, "Ve la tenafasu." Yani aqsız yerge, yaramay işlerde, aqsız yerde bir-biriñizne e, rekabetke kirmeñiz, konkurentsiya etmeñiz. Bir-biriñizge haset, hasetlik yapmañız. Ve la tebağadu. Bir-biriñizge kin beslemeñiz. Kin. Bir-birimizge kin tutmayıq, bir-birimizniñ canımızı ağırtmayıq ve e, üç künden çoq musulmannıñ bir-birinden darılması elâl degildir. Peyğamberimizniñ de aytqan tavsiyelerinden.
Bir de laf taşımaq. Laf taşımaq fitnege sebebiyet verir. Allah saqlasın. Peyğamberimiz bilesizmi ne dey? La tedhulul cennete qattat. Qattat demek laf taşığan adam. Bundan aldı, başqa yerge alıp gitti. O barıp başqa yerge aytqanda yalan da qoşıp ayttı. Sondan insanlar birbirine tüşeler, birbirinen qavğa eteler. Bu da bir fitne sebebidir. Muhterem Müslümanlar, Peyğamberimizin kene de hadislerinde aytılğan ve anıqlanğan başqa mevzular bar. Bu mevzular da bu sebebiyet, fitnege bir yol açqan sebebiyetlerdir. Eki yüzlü olmaq. Eki yüzlü. İnsan, bakın Peyğamberimiz ne dey hadisinde? Tecidu min şirarin nasi yevmul qiyame indallahi zel vecheyni ellezî ye'ti haulâi bivech ve haulâi bivech. Sen de kıyamet gününde Allah katında eki yüzlü insanlarnı taparsın diye, körersin. Olar bu yerde başqa bir yüznen, sizlernen oturğanda başqa yüznen siziñ yanıñızda oturırlar, başqa yerge varğanda maskasını kiyip başqa yüznen barırlar. Sen de böyle insanlarnı, eki yüzlü insanlarnı taparsıñ qıyamet kününde dey. Bakın, işte e, insanlıqnı bozğan, insanlıqnı boğğan bir belâdır bu fitne. Bizler musulmanmız, aqıllı olmaq kerekmiz. Allah Teala bakın kene de, kene de Allah'ın ve Peygamberinin tavsiyelerinden sizlerle paylaşam. Ve ati'ullaha ve rasuleh. Allah'a ve onun peygamberine itaat etiniz diye Allah. Ve la tenaza'u. Bir-birinizden çekişmeñiz. Bir-birinizden e, talaşmañız. Ve tagşelu ve tezhebe rihukum. Yani qorquğa qapılırsıñız. Bir-biriñiznen qavğa etkeniñizde, çekişkeniñizde qorquğa qapılırsıñız, eliñizden küçüñiz kiter. Vasbiru, sabır etiñiz. İnnallaha ma'as sabirin. Allah sabır etkenlernen beraberdir. Demek ki bizler bir-birimizden çekişkenimizde oğraşqanımızda ortağa fitne çıqa. Bu fitne de bizim küçümizni zayıflata, maddiy, manevi, er ceetten küçümizni zayıflata ve bizler de fitneniñ sebebiyeti olamız ve başımız zor alda qala. Allah Teala dey, sabır etiñiz. Sabır etiñiz ve Allah sabır etkenlernen beraberdir. İşte soñ zamanlarda eşitkenimiz kibi, sabır eşekke yaraşır degen laflar da çıqtı ortağa. Bunı da aytqan edik, bunı da tekrar canlandırmada fayda var. Sabır aqiqiy musulmanğa yaraşır. Bir de fitne zamanında, fitne zamanında mahsus bizler aqıllı olacaqmız ve buña sebebiyet vermeycekmiz. O zaman ögümiz açıq olur, bizim kelecegimiz, bizim kelecegimiz açıq parlaq olur. Allah Teala cümlemizni Allah'ın emirlerine boysunğan, tavsiyelerine ve Peyğamberniñ tavsiyelerine boysunğan qullarından cümlemizni eylesin. Bir-birimizge qardaş olup, bir-birimizge el verip, qol-qolğa bizim dinimizni yahşı etip ögrenip, yaşamağa Allah Teala ve din, bizim dinimizni yaşamağa Allah Teala bizge qısmet eylesin. Ve aramıznı bozmaq istegenlerge fırsat vermeyik ve vermegen qullarından cümlemizni eylesin.
Amin ya Rabbi.
Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.